Sen gittin gideli, güllerim soldu yar. Yar gelsen gelmesen de sonumuz böyle. Yar gelsen gelmesen de sonumuz böyle.
Yar, ah yar, yare yare, hayınsan yar, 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 ah yar, zalim zalim, zalim san yar. Yar, ah yar, yare yare, hayınsan yar, yar, ah yar, yare yare, zalim san yar.
Yar, ah
Ah yar, bir bilsen içimdekileri, kağıda, kalemle dökemediklerimi. Gözyaşlarımla yazmaya cesaret etmeden sildiklerimi. Bir bilsen, bir bilsen sevgimin büyüklüğünü, bir bilsen, bilsen bırakıp gider miydin sen? Hani sevdiğini düşünür ya insan, her yerde onu görür ve hisseder ya. Ah yar, günümde sen, gecemde sen, esir olmuşum hayalinle, gözyaşım ve ben. Özlüyorum yar, özlüyorum seni ve sevgini.
Bir yare açtın bende kapanmaz yar, yar. Merhem sürsen sürmesen de kâr etmez yar.
Merhem sürsen sürmesen de kâr etmez yar.
Yar, ah yar, yare yare, hayınsan yar, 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 ah yar, yare yare, zalimsan yar. Yar, ah yar, yare yare, hayınsan yar, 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 ah yar, yare yare, zalimsan yar.
Ah yar, ah
Yar, ah yar, yare yare, hayınsan yar. Yar, ah yar, yare yare, zalimsan.
ah yar yare.